Merhaba arkadaşlar, şimdi Supreme Duelist Stickman oynuyoruz.
Yüksek ses. Kanalıma hoş geldiniz desene lan.
Kanalıma hoş geldiniz mi?
Evet. Beni tanıtır mısın?
Evet. Bu hayvanat bahçesinden kaçmış yeni tür bir maymun.
Evet arkadaşlar, kuzenimle birlikte yeni açtığı kanalda oyun videosu çekiyoruz size. Supreme Duelist Stickman adını istiyorsanız. Evet. Dörtlü mü oynaya girdim?
Evet.
Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey söyleyelim.
Şimdi hangisini seçsem?
Bizim kendi yaptığımız iki tane bot karakter var.
Bot mu?
Birisi, evet, maymuşla Roboko var ya.
Evet.
Bir tanesi maymuş. Bir tanesi de Roboko. Onları size birazdan tanıtacağız. Şöyle göstereceğiz.
Evet.
Evet. Artık silahını seçerse Alperen Bey.
Ne yapayım, çok zor seçmek.
<laughs> Brawl Stars'ta öyle demiyor ama. <laughs>
Hmm. Ay şu çok iyi ya.
Evet, yakın zamanda Brawl Stars videosu da gelir.
Demir adam şey.
Şimdi aynı takımdayız biz, olmaz.
Evet.
Ben pembiş olacağım.
Sen pembiş mi?
Bunlar da aynı takımda olmaz bu sefer.
Nereden takımda? Ne nereden takımda?
Hepimiz farklı takımız. Arkadaşlar sağ sağ <laughs> sağdaki Alp şey maymuştu diyeceğim.
Girdik. Ne?
Ee, ben şu demir adam kafalı beyaz olanım. Alperen şu kırmızı.
Kırmızı.
Anan Alperen'le kaldık arkadaşlar.
Evet, ben şu kırmızıyım.
<laughs>
Kesinlikle yenerim çünkü ben bu oyunda proyum.
Ya bu canın gitmemiş.
Tabii ki. Çünkü ben hasar almam.
Arkadaşlar şu kahvere
Asla hasar almam. Aa!
Aa, şu kahverengi ben düştüm.
Ben asla hasar almam. Oha maymunun cesedi gördüm abi.
Arkadaşlar şu kahverengili olan maymuş, şu üstteki, yani şu şu an benim dövdüğüm de Roboko.
Robot.
Sarılı mavişli bir şeycik.
Dövdün. Sen git bakayım.
Alperen arkadaşlar Alp
Geçtik ya. Aa bak ben uçuyorum. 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 Ay.
Yeah! Ben kazandım.
O çok fena yere çakıldım. Bak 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 ben uçuyorum uçuyorum.
<gasps>
Ben nasıl?
Benim cesedime bak. Uçuyorum. Arkadaşlar cesedim uçuyor.
Gel buraya Roboko. Roboko gitti hemen. Tamam, Roboko gitti daha.
Maymuş da ölmüş.
Daha Roboko gelmez. Tamam.
Arkadaşlar biz yeni oyuna geçtik. Ben ölmüşüm. Şu an açabildim. Az önce bir reklam kapatmaya uğraştım o yüzden. Onu siz editte görmeyeceksiniz zaten.
Evet yani.
Şurayı da
Oğlum ben Roboco'yu öldürürüm ya. Çok kolay.
Arkadaşlar tekrar tekrar hatırlatma yapalım.
Ne olacak?
Alperen şu an kırmızılı olan ve Maymuşla Roboko kesinlikle bot.
Roboko sarı.
Kimse oynamıyor.
Ne ne? Oğlum bu Roboko ölmüyor ya.
Ölmüyor. <laughs>
Uy kafası. Oğlum benim canım azaldı. Uçup öldüreceğim ama şimdi.
Evet, Alperen zor oldu arkadaşlar.
Ya ne oldu ya? Şimdi oh yeah.
Roboko sen nasıl benim kuzenimi şey yaparsın?
Oh yeah, ben uçuyorum.
Benim kuzenimi döversin. Benim kuzenim... Aa!
<laughs> Roboko ya.
Aa! Oh, ölmedim.
Oh, seni ittim. Roboco'yu da ittim.
Maymuş beni yalnız bırakma ben. Arkadaşlar beyazlı Iron Man kafalı olan benim.
Iron Man mi?
Yes, kazandım.
Demir adam.
İşte İngilizcesi. <gasps> Maymuşa şere bak şerefsiz.
İngilizcesi mi? Lan ne yapıyorsun? Bırak beni.
Ben maymuşu öldürecektim. Maymuş bir anda havaya uçtu, sonra sen, sana geldi.
Aa, ölüyorum. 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 Uy.
O ateş çıkartmasını çok seviyorum.
Çıktım. <clears throat> Ateş yok.
Yani eldivenden ateş çıkıyor ya.
Evet işte.
İşte onu çok seviyorum.
Tamam. Uçuyorum hemen. Oha, oradan nasıl tutturdu ya? Şimdi uçuyorum. Hadi ben uçup kaçır.
Roboco'yu dövüyorum.
Roboko git ya. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Roboko, Roboco'nun kırmızı ışık da fena.
Öldüm. Arkadaşlar cesedim uçuyor.
Roboco'nun kırmızı ışık da fena.
O, o, o.
O bana geliyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Mermi mi lan? Işık.
Ya! Arkadaşlar şu an biz Alperen'le aynı telefondan oynuyoruz. Alperen'in telefonundan. Ölüyorum. Ben kalkan seçeceğim ya.
Ne bağırıyorsun? Abi bacağım kırıldı ya. Bacağım şeye girdi.
Uç onun onu şey onu şey.
Aa, pembeyle uçulmuyor ki. Normal olsan işte yani. Yani ne? O Roboco'ya attım.
Oh, oh.
Hepiniz gittiniz.
O ben ölmedim.
<laughs>
Oha ben çok geç öldüm. Roboko beni kurtardı cesedi.
Lan Roboko üç puanda ha. Roboko sen hayırdır?
Ne ara Roboko ne ara oldu Roboko bir kere kadar. Aa ben buradaymışım ben.
Roboko sen hayırdır?
Seni ben sandım.
Roboko sen, sen ne yapıyorsun? Oğlum uçurdun ya. Gelirim. Gelirim.
Aa.
Git bak. Küfür etme.
Hayır.
Küfür etme.
Öldüm zaten, canına bak.
Canım çok az işte. Öleceğim.
O yüzden kaç oradan.
Sen ne yapıyorsun?
Onun canına bak.
Sen hayır. Sen hayır mı?
Kendini öldür daha mantıklı zaten.
O.
<laughs> Dur dur sana. Ben arkadaşlar ben kalkan almak istiyorum.
Ben de başka bir şey alacağım. Spider-Man.
Kaptan Amerika olacağım.
Ya ben okçu olacağım ya. Okçu çok iyi. Mor yapacağım bir de. Mor siyah. Oy çok iyi olur. Mor siyah bir şeyin mi rengiydi ya? Sanki bir şeyin rengi. Gibi git.
O pembe siyahtı. Onu yapıyorum şu an. Blackpink. <laughs> Blackpink.
O kanalda Blackpink söylemek yok. Sus.
Ya. Black. Da, da.
Pilav Pink.
Ya.
Pilav Pink.
Taking the throw in the club club.
Tamam sus.
Okayıl üçüncü sen gelme go. Ay çok acıyor. Rampeyza valk valk dün kalktı baban. Ablan da çok lan hayvan sen Tuğba'yı tut. Bizon kaçtı kalkay temona çıkay.
Ya kesin Roboko kazanacak.
Bence maymuş kazanır. Sen maymuşun şeyini mi değiştirdin?
Uy, yok.
Zaten öyle mi?
<laughs> No.
Şu an fark. Dur, ya bana da yakla. Aha en sevmediğim oyun.
Aha, aha en sevdiğim, en sevdiğim.
Ya.
Ay seni çok severim. Ben böyle takılırım işte.
Maymuş ölecek orada bu arada. Çabuk hadi.
Ben siyah, ben siyah mor oldum. Ha.
Ben de siyah pembe oldum.
Ha.
Black. Hem de bir Robocop'a bak.
Oy Roboco'yu ezdi. Gel bakalım buraya pilav pink.
Ya <laughs> bir tek biz mi kaldık?
Evet.
Anladım ben sen.
Evet çünkü ben okçuyum. Ha. Ha. Aha, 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 aha. Lan ne oluyor?
Ye.
Ha, kim ittirdi beni?
Maymuşun ruhu. <laughs> Ya da Robocop'un Allah bilir.
<clears throat>
Ben hiçbir şey yapmadan kazandım.
İşte ben kesin kazanırım.
Burada mı? Benim kalkanım var, bana ok atamaz.
Çünkü ben ben Roboko ayağımdan tuttu ya. Bırak ayağımı sap.
Robocop değil, ben tuttum. <laughs>
Sen değilsin o.
A- ayağından tutan bendim.
Roboko atabiliyor mu? Aa, ayağımı şeyle yani o yeşil şeyle tutan.
Ya niye hep pis kalıyor?
Evet işte seni öldürebiliyorum diyor oyun. Sana bırak. Proyum ya. Oy havadan oklarım geliyor sana çarpıyor.
Uçuyorum.
Bak ben havaya atıyorum, sana havadan senin üzerine geliyor.
Aa! Öldüm ben.
<laughs> Ben niye kendine?
Atmadım ki, görmüyorum aşağıyı.
Oy oy. Çok iyi. Roboko git be. <gasps> Öleceğim. Öldüm.
Ne?
Evet, şanslısın ya.
Ya ben hiçbir şey yapmadım. Ben uçmak istiyorum birazcık.
A, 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 şu maymuşu ok yağmuruna tutacağım ben, gel buraya.
Birazdan da survival oynarız.
Survival.
<laughs> Survivor işte. Aa, Alperen ölmüş. Arkadaşlar ben Pilav Pink olanım.
Daha yeni mi fark ettim?
Evet.
Evet, pilav pink.
<laughs> Ya Blackpink. <gasps> En sevmediğim.
Pilav pink işte. En sevdiğim.
Bir saniye.
Ben severim bunu. Ama sizi ok yağmuruna tutacağım şimdi.
Hayır. Şimdi görürsün.
Ok yağmuru, ok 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 ok.
<laughs> Arkadaşlar bunlar ölçük, ben kazanacağım.
Öldürün şunu, öldürün, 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 öldürün.
Hayır. Son saniyede öldüm. Tamam, ne yapayım, içimden geldi. Allah Allah.
Sayılır mı?
Ya sen öldürmedin.
Ben öldüm.
Maymuş bana çekiciyle bir anda üstüme doğru yürüdü.
Ben de sana ok attım. Maymuş gel bakayım.
Son darbeyi sen yaptın kardeşim. Aynen. Ay, ay en sevmediğim bu benim. Hiç güzel değil.
Oy ben benim de en sevdiğim.
Niye benim sevmediğim şeyleri sen çok seviyorsun anlamıyorum.
Ama benim kafam şey onun altına değdi, öldü. Nasıl oldu?
Aa sen ölmüş müydün? <laughs>
Evet, daha yeni mi fark ettin?
Evet.
Daha yeni fark etmiş.
Hayya! Yine mi öldün ya? <laughs>
Ama haritalar çok kötü. Bakayım hangimiz en önde. Oy, sana başa baş gidiyoruz o zaman.
İkimiz de seninle aynıyız.
Bu eşitliği sonlandırmanın vakti yani.
Git lan.
<laughs>
<laughs> Çok komik zarut oldu.
Öldüreceğim seni.
Uçuyorum.
Roboko ölüyor. Sen Kaptan Amerika mısın?
Evet.
Kaptan Amerika ile Pilav Pink karışım bir şey.
Buyurun benim. Ya.
Ne yapayım Pilav Pink?
Pilav Pink aynı. Buyurun benim. Kaptan Amerika mısın sen? Buyurun benim. Bir şey mi dedin?
Aa, aa!
<laughs> Ben kazandım. Aa hayır, ben kazanmamışım.
Bak ayağından tuttu yine seni.
Hayır. Hayır, yeşil gelsin ne olur.
Bak Robocop abi kendini aşağı atıyor.
Ha, öl zaten o öldü. Çünkü çekici var ya.
Resmen.
O, o, o tarafa düştüğü için öyle ölüyor.
Ben şimdi onun işini bitireceğim bak. Bak şimdi ben Bak şimdi ben onun hemen işini bitireceğim.
Ölüyor.
Ok yağmuruna tutacağım ben maymuş.
Ne yapacağım? <laughs>
Sen de ya sen gibi bir şey yapabilirsin.
Ee, şimdi uy sana nasıl çekici koydu ama.
İşte sana dedim.
Bak öldü maymuş, gördün mü? Gördün mü?
Gördüm. Oo, öldü mü?
Roboko ile iş. Evet. Roboko ile işbirliği yaptık, öldü. Ben oradan okları salladım.
Roboko da sana o kadar bayılıyormuş ki. <gasps> Benim canım benim.
Ben öldürdüm Roboko. Ben öldürdüm. Oy.
Yo, Roboko öldü.
Hayır, ben o ben en sonunda en sonunda ben vurdum oku. En sonunda ben ama ok attım. En son öldüren benim. <laughs>
<laughs> Alper'in kışkırtma çek. Sen diyordun benim eğer kanalım olursa sana kışkırtma çekeceğim diye.
Aa, iyi ki de aklıma getirdin ha.
Ha!
Kışkırtma çekebilirim. Evet, belli kışkırtma diye.
Çekme. Bir de suratıma su falan atıyorum. <laughs> Döverim, yemin ederim seni döverim. Buraları bipleyeceğiz.
Lan.
Zort! <laughs>
Bak şimdi bak, Zortingen olacaksın bak. Zor.
Oldum da zaten.
<laughs> Zortingen çocuk.
Aa, olmamışım. Olmadım.
Lan, lan havadan havadan gelen rüzgar.
Sen ölmüşsün.
Evet işte rüzgar beni itiyor.
Aynen aynen. Havada rüzgar var zaten.
Ne yapayım? Evet, belki eklemişler.
Rüzgar yok, kar var kardeşim.
Evet bak var gerçekten. Ne var ama.
Ama rüzgar değil o, kar.
Kar işte.
Kar işte, kar rüzgar mı?
Lan Roboko git. Ya götüme alıyor ya Roboko.
Kaç dakika olmuş? on beş
Ama yetmez ya. yirmi olsun abi ya.
Tamam.
yirmi yirmi.
Yok zaten o reklamları her şeyi çıkaracağız aradan biz. yirmi iki dakikalık olsun bence. Genelde izlediğim hep oyun videoları yirmi iki dakikalık oluyor çünkü.
<laughs>
Neden bilmiyorum ama öyle oluyor.
Ben bir saat falan oynuyorum. Videolar on dakika oluyor.
<laughs> üç dakika falan.
<laughs>
<laughs>
Maymuşu ok yağmuruna tutan ben. Oyun maymuşu ben öldürdüm. Şimdi sizi de öldürmeye geliyorum.
Ben kaçayım. Siz kendi aranızda <laughs> halledersiniz artık.
Roboko bak işbirliği yapıp şunu öldürebiliriz.
Hayır! Sizin işbirliği yapmanıza gerek kalmadı.
Ama
Ben öldüm zaten.
maymuş kız mı erkek mi? Lan bak yine rüzgar itti.
Kız.
Evet, anket açalım. Acaba kim doğru bir?
<laughs> Bence kız. Ama erkek de olabilir ama kız bence, kız kız.
Bence de kız gibi ama yani.
Kız maymoş deyince mi daha doğru oluyor yoksa oğlum maymoş deyince mi daha doğru oluyor? Kız maymoş bence daha doğru. <laughs> Kız. Aa, bu oyunu yüklemiştik biz.
Bence erkek ya.
Hayır. Robot erkek.
Evet o.
Bir şey diyeceğim, biz bu oyunu yüklemiştik.
Roboko.
Neden şey oldu?
Bak bak bak. Sen ne yaptın?
Bütün top.
Biz bu oyunu yüklemiştik. Gelmedi mi?
Evet var. Geldi.
Tamam, bundan sonra video bittikten sonra oynayalım. Ama edit yapıp video attıktan sonra.
Evet yani yani. Oh, Roboko ne yapıyor? Ama benim canıma hep Roboko bitiyor.
Sen niye bana vuruyorsun?
Çünkü canım az. <laughs> Lan maymun.
Canın az diye saldıranını da ilk defa görüyorum.
Ya ne yapayım, başka rakip yok. Bacağına ok attım gördün. O yine attım.
Ya atma, ölüyorum.
Atma. <laughs>
Keşke önce sen ölseydin, düşseydin. Ben kaçayım, hiç gelmeyeyim.
Lan bak. Sinirimiz olma mı, küfür etme. Videodayız bak.
Tamam, orayı bipleyeceğim ben.
Biple. Yoksa ben bip. Bip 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 bip.
Tövbe.
Bip bip bip.
Maymuşun canına bak. Ben öldüm.
Bip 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 bip. Girmeye çalışıyorum, gir gir.
Ben öldüm.
Lan girsene. Gir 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 gir. Uy, amin girdi.
<laughs>
Maymuş hocam.
Amin girdi, ne güzel bir kelime.
Amin demedim ya. Amin girdi.
Neden?
Oo, on sekiz dakika. He. Tamam. <clears throat>
dört dakikada oynamak gerekiyormuş. yirmi iki olmasın.
Ay yirmi üç olsun ne var yani?
<laughs> Ha yirmi iki olsun.
Oy maymuşa patlattı Roboko. Bak maymuşun canına bak.
yirmi iki otuz bir olsun.
Roboko yaptım. Aferin lan. Gel buraya.
Ah.
Ha. Bak gördün mü, çimene değdim. Toprağa değdim. Ne yapıyorsun? Toprak.
Tö. Ya ne gülüyor?
<laughs> Lan toprak, lan toprak dedim. Niye tövbe? Niye diyor kanka?
Bir toprağım dedin de
Hadi. Neden başka bir şey mi var?
biraz kaba geldi yani. Ya ne gülüyorsun?
Ya ne var toprak demek mi oldu? Ya oklayacağım seni.
<laughs>
Buzlu su. Bu arada suya değersen direkt ölürsün ha. Çünkü buzlu su.
Biliyorum.
Git git. Öldürdüm gördüm.
Roboko bana saldırıyor. Bak adam olmuş da.
Oğlum Roboko beş kere kazanmış lan.
Sizin ağzınıza s- Roboko iki kere kazandı oğlum.
Ne zaman kazanmış? Abi birinci beş yazıyor.
Nasıl ya siktir.
beş.
Tamam orayı keseceğim ben. Vallahi keseceğim. Vallahi. Yemin ederim. Oha, Roboco'nun cesedi burada duruyor.
Bak bak ces Aa cesetle saldırmayı ben buldum. Böyle böyle saldırıyor tamam.
Hayır öyle olmuyor.
Oluyor oluyor. Öyle yaptım ben.
Olmuyor. Hayır, sen tam e, şans eseri öyle yaptın.
Bir şey çık. Oy kalbinden vurdu bana.
Kafa.
Ay üf. Bu oyunu eskiden oynuyordum. Bu oyun yüzünden benim psikolojim bozuldu. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Maymuş bir kere kazanmış.
Aa, bana ne oluyor?
Lan git.
Ya beni niye atıyorsun?
Lan senin yüzünden Roboco'yu öldüremedim. O maymuş seni atmıştır. Çünkü Roboco'yla bir savaşıyorduk.
Yalancı, sen attın.
Lan ben Roboco'yla savaşıyordum. Nasıl?
İşte ikiniz attınız.
Tamam işte sen araya girdin, o yüzden fırladın.
Ben girmedim, siz beni araya aldınız.
E sen bizim araya neden giriyorsun ki? Öldüm senin yüzünden, gördün mü?
Aynen benim yüzümden. Ben yukarıda takılıyorum, git ya.
Konuşup benim konsantrasyonumu <laughs> Konuşup benim konsantrasyonumu
Aa! Yes! Maymuş bir kere kazanmış. Öldü şu anda. Bakar mısın? <laughs> Gir, maymuşa girdiğimiz anda öldü.
Cesedi. Girdiğimiz mi?
Tı.
O nasıl bir kelime söylüyorsun sen? O Roboco'nun o yeşil fırlattığı ışık var ya.
Evet.
Onu ben ok atarak geri çevirdim Roboco'ya.
Evet, çünkü nokta halinde atıyor. Ya sen niye bana vuruyorsun?
Lan, lan bu ro-
<laughs> Derdin ne benimle senin ya?
<laughs> Lan o bu Roboco çok kaşındı.
Brobok, evet.
Roboco beni öldürdü. İlk önce arkamdan bana silah sıkıyor, sonra da beni öldürüyor o kırmızı ışıkla. Kırmızı ışıkta durulur kardeşim yani.
<laughs>
<laughs> İlk, ilk önce işte bana öyle vurdu, sonra kırmızı ışıkla e, attı beni. De artık öldür şu Roboco'yu. Roboco ölsene.
Canımız aynı Roboco'yla neredeyse. Oo, gerçekten nokta halinde fırlatıyor ya.
Nokta mı? O bak ayağından tuttu seni.
Kaç kaç kaç.
Küfür etme.
Tamam, etmedim. Ya aha!
Hadi gel gel, başladı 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 başladı. Aradığınız kişi şu an ulaşamıyor.
Hayat ne kadar zor.
<laughs> Aradığınız kişi şu an ulaşamıyor.
<laughs> Lütfen daha sonra tekrar denemeyin. Zaten şu an sizi çok umursasaydı o telefonu açmış olurdu.
Sen nasıl geldin ya?
Gelerek.
Ben neden gelemedim?
Gelmeyerek.
Gelmeyerek.
<laughs> Bir de sen diyorsun ya nasıl de, nasıl de, nasıl. Ben onu nasıl söyle diye anlamadım. Ben onu nasıl yaptın diye anlamıştım. Play again. Bakalım, dur bir saniye.
Oh yeah!
yirmi üç olmuş. Dur şuradan çık çık.
Tamam dur, bir kere bir kere bir kere bir kere.
Menüye git, menüye git. Tamam hadi.
Ne mi?
Tamam, menüye git. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Senin bitirmen lazım. Kanal sahibi sensin ya hani.
Evet benim yani. Yani benim yani.
Tamam, ses, sesli bitir.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Kapat. Kapat.
Kapat lan.
Kapat.
Lan kapat.
Kapat.